Merhabalar sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere böyle bir alt yol hazırladım. Küçük minnacık gelincikler yapmak istiyorum. Malum gelincik mevsimi her yerde var ama bizim bulunduğumuz yerde maalesef gelincik tarlamız veyahut da yolların kenarlarında bulunmuyor ama çok seviyorum. İnanın çok seviyorum. Şimdi size naçizane küçük bunu yapmaya çalışacağım. Daha önce yapmadım, denemedim ama aklımda olanı inşallah dökebileceğim iğneme. Şimdi burada 4, 8 tane zürafa arası vermişim. Hemen zürafa aramı vererek modelime başlıyorum. 5, 6, 7, evet. Şöyle geri döneceğim. Küçük bir dağ yapacağız burada. Şu taraf çok parladı. Şöyle bobinlerimi böyle çekeyim. Şöyle parlayınca gözümü alıyor ekran. Evet, 4, 3, 2 de ara vereceğim. İlk birinci zürafama geri döneceğim. Burada iki zürafam kalacak. Şimdi bu zürafaya bir tane küçük bir pırpır yapacağım. Çok ufak. Bunun üstüne 3 tane pırpır yapacağım. İlk birinciye geri döndüm. Küçük bir yaprak yapacağız burada. Burada bir arttırma yapacağım. Bir arttırma da buradan yapacağım. Ve yaprağımı bitireceğim. Daha arttırma yapmayacağım buna. Dediğim gibi gelinciğimiz de küçük olacak. Yaprağımız da öyle büyük hantal bir şey olmayacak. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum.
Evet, yaprağımı hiç pırpır yapmadan çıktım. Şimdi burada sivri olmasını istediğim için bir tane pırpır yaptım en başa. Kenardan aşağıya iniyorum şimdi. Bütün gözlemelere batıyorum hiç atlamadan. Ta ki en alta kadar. Şimdi burada ikinci zürafama geri döndüm. Buraya tekrar oradan geri dönerek buraya bir yuva yapacağım. Çok uzun olmasın o yuvamızda. Bir pırpır yaptık. Tepesine çıkıyorum. Ve ebadımız şöyle yanına koyayım. Biri büyük biri küçük olmasın. Göreyim. Evet. Şöyle alttakinden biraz daha büyük bir pırpır yaptık. Ve hemen yanına iniyorum. Tekrar aynı yapraktan yapacağım. Ve aşağıya doğru inip böyle devam edeceğim. Evet, buraya indim. Kameramı açmayı unuttum. Bütün gözlemelere batarak aşağıya iniyoruz. Yani yapılamayacak bir şey yapmadım orada. Şurada indim, böyle iniyorum şimdi aşağıya doğru. Tüm gözlemelere batıyorum ve yine burada 4 tane zürafa arası vereceğim ve ara modelime başlayacağım bu sefer. Şimdi ara modelimize geçebiliriz. 4, 5. de 5. zürafada geri alıyorum ipimi, batıyorum ve buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. İkinci de üste çıkıyorum. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum ve aşağıya iniyorum. Yanına da bir tane daha pırpır yapıyorum ve tam karşıdaki zürafaya geçiyorum.
Evet, iki zürafa arası veriyorum. Üçüncüde bir daha yapıyorum. Çünkü ben zürafalarımı çok sıkı yapmışım. Bu da biraz geniş olduğu için, böyle iki tane yaprağı olduğu için buraya yaparsam birbirine dokunabilirler. O yüzden evet, ben şimdi buna ara verip modelime başlayacağım. Bismillah diyoruz ve çiçeğimize geçiyoruz hanımlar. Evet. Şöyle ara modelimiz. Şimdi gelinciğimize başlıyoruz. Evet, model bezim lacivert olduğu için orta yerine lacivertten gelinciğin iç kısmını yapacağım. Şöyle çok ipi kaçırmak istemiyorum çünkü kopabilir üstüne, çünkü çiçek gelecek. Şöyle 5 tane pırpır yapıyoruz. 4 ve 5. Burada ipimi kesiyorum. Yine çok kökünden kesmiyorum çünkü çiçek büyük olduğu için kopabilir. Şimdi elime alıyorum. Şöyle 3 tane pırpır yapacağım buraya. Pırpırımın ilk yaptığıma geri dönüyorum. Morlarımı kaldırdım, söylemiş miydim size bilmiyorum. Koyacaktım, koymaktan vazgeçtim. Onu başka bir çiçekte deneyeceğim. Düşündüğümü bunda olmadı.
Böyle içine mor tohumlar düşünüyordum. Ama her düşündüğümüz olmuyor maalesef. Evet, kenarlardan birer tane arttırma yaparak bir tane yaprak elde ettim. Birer tane daha arttırdım. İki sırada arttırma yapıyoruz. Tekrar aşağıya iniyorum. İki sıra arttırma var, bir sıra arttırma yok hanımlar. Evet, ipimi aşağıya indiriyorum. Dilerseniz kesebilirsiniz, tekrardan bağlayabilirsiniz. Fakat ben kesmedim. Şimdi tekrar 3 zürafa, 3 pırpır, 3 pırpırın üstünde 2 sırada arttırma, en üst sırada arttırma yok ve aşağıya iniyorum. Dilerseniz bunu da yapalım ama gerek de yok hanımlar. Çünkü bakın bu sırada arttırma var. 3 pırpırın üstünde iki yanlardan, ikincide de iki yanlardan, üçüncü sıram boş ve direkt aşağıya iniyorum. Ben şimdi hepsini yapıp geleyim. Videom çok uzamasın. Evet, tamamen hepsini bitirdim. Aşağıya indim. Şeklimiz bu oldu hanımlar. Şimdi bunu sarı ipimi alacağım. Evet, birbirine de bağlayabilirdim ama bağlamadım. Çünkü inşallah bu sarı ipimden içine güzel güzel böyle de durabilir hanımlar. Bakın ne kadar güzel oldu. Şuraya bakın. Ama ben şimdi buna çiçekler, tohumlar yapmak istiyorum ama cesaret de edemiyorum. Şöyle şuradan bağlayıp Evet. Bağladım. Şimdi bir de karşıya bağlayacağım. Şöyle birbirine yapıştıracağım. İnşallah yapabilirim. Bozmam çiçeğin güzelliğini. Evet, şimdi geri döneceğim. Ve buraya pırpır yapacağım. Takılma yeşil bey. İnşallah büyük olmadı pırpırım. Çok tatlı olduk ama. Evet, bir tane yaptım. Şimdi tekrar hiç bozmadan hepsini bağlamak istiyorum. Şöyle aşağıya inip köküne bağlayalım yine aynı yere. Çünkü karşıya geçersek pırpırlarımız kötü olur. Dikkatli bir şekilde yine aynı iki kökü bir araya getirip bağlayalım. Şöyle buraya bir yuva yapalım. Aşağıya indikten sonra, ama inmeden yaparsak bunlar yan yan olur. Şimdi tekrar bağlıyorum. 3 pırpır yapalım. İnşallah pırpır yaptığıma pişman olmam. Aslında ben bu pırpırlar mor düşünüyordum. Morun içine tekrar tekrar kırmızı pırpırlar sarı pırpırlar düşünüyordum. Evet, bu şekilde hepsini yapalım. Bak böyle güzel oldu. Şöyle şuraya da geçeceğim. Şuraya 5 tane olmasa bile 4 tanesini ayarlayayım ben. Hepsinin köküne bata bata gideceğiz. Evet, bütün yapraklarımızın köküne batarak pırpırlarımızı tamamladık. Sarı pırpırlarımızı. Şimdi de buradaki Ay sarıdan yaptım. Kırmızı yapacağıma sarı yaptım hanımlar. Neyse. Biz işimize o zaman devam edelim. Evet, bazen karışabiliyor öyle. Kırmızı yapacağıma sarı yapmaya başladım. Şimdi evet, pırpırımızı bunu böyle ilk birinciyi yaptık. İkinciyi de böyle buraya koyarak devam edeceğiz. İki tane uğraşmayalım diye iki türlü kesmeyle. Evet. Evet, onlar makasımızla şunları da temizleyelim iyicene. Evet. Minik menekşemiz görücüye çıkmaya hazır teyzeleri. Evet, ben morlarla da tohum yapmayı düşünüyordum ama bugün bu kadar nasipmiş bu görsel. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Sizleri seviyorum. Başka bir videoda, başka bir çiçekle görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun.